Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Şu anda bulunduğum yer MarkAntalya A V M'nin önü. Beraber Mark Antalya'nın önünden kapalı yolu aşağı Saat Kulesi'ne kadar yürüyeceğiz inşallah. Yürümeye başlayalım. Bulunduğum yer burası. MarkAntalya A V M. Bilenler biliyor, bilmeyenler için galiba Antalya'da en tanınmış A V M'lerden birisi. Şöyle bir etraftan döneyim. Etraftaki atmosferi de size göstereyim. Şimdi buradan kapalı yoldan yürüyeceğiz. Videoyu kesmemeye çalışacağım. Ağırlıklı olarak relax walking, yani sakin yürüyüş videosu olacak. Tabii bir şey görürsem yine onun yorumunu yapacağım ama bilenler için anı tazelemiş oluruz. Bilmeyenler için burası Antalya'nın alışveriş merkezi, alışveriş caddesi dostlar. Gündüzleri çok kalabalık oluyor. Akşam saat sekiz dokuzdan sonra, hadi on diyelim, e, buralar bayağı ıssızlaşıyor. Çünkü ağırlıklı olarak iş yerleri olduğu için öyle. Antalya'dan ilk izlemim bugün üç Eylül mü dört Eylül mü? Perşembe günü. Ee, geleli bugün ikinci gün. Dün dinlendik. Bugün de gezmeye geldik biraz. Şöyle sağı solu yine göstereyim. En azından atmosferi yaşamış olun. Şimdi böyle mi gitsem, böyle mi gitsem, şuradan doğru geçeyim. Evet, sağda tramvay bekliyor. Antalya ilk izlemim çok kalabalık şu anda. İki gece önce Antalya Havaalanı'na gitmiştim yolcu almaya. Ee, Instagram, Facebook'a da kısa bir video koydum. Yani inanılır gibi değil gerçekten. İki tane terminal var. Önceleri terminal bire inerdik biz. Yani ağırlıklı Avrupa'dan gelen uçaklar oraya inerdi. Şimdi değişmiş. Oraya aşırı derecede fazla uçak inmiyor ama terminal ikiye önceleri ta az uçak inen terminale o kadar çok uçak iniyor ki. Yani beklerken hani kapıdan çıkış hiçbir zaman durmuyor. elli kişi yüz kişi, elli kişi yüz kişi böyle çıkıyorlardı.
Çok kalabalık. Tabii nereye gidiyorlar? Çarşıya mı gidiyorlar? Otele mi gidiyorlar? Genellikle zaten bunlar all inclusive otele gidiyorlar. Evet, şimdi şuradan kapalı yola gireceğiz. Bir ara şu arada bir otelde kaldıydım. Küçük bir otel. Minnacık odaları vardı. Hemen şu solda. Odaları çok küçük. Böyle merkezi yerde kalmak isterseniz e, yorumlara yazarsanız söylerim. Fiyatı uygun ama asansör yok. Artı odaları çok küçük. Ancak iki kişi kalabilirsiniz. Şu anda Antalya'da yeme içme fiyatlarını bilmiyorum. Daha ilk defa böyle çarşıya çıktım. Konyaaltı'nda kalıyoruz. Oradan bir daire kiraladım. Airbnb üzeri. Şimdiye kadar memnunum, bakalım nasıl geçecek. Buraya gelip ya ben A V M'ye gitmeyeceğim, A V M'ler sıkıyor beni derseniz kapalı yolda bütün markaları bulabiliyorsunuz, buluyorsunuz. Neymiş? Valla bazı şeyler uygun, bazı şeyler pahalı. Evet, sokak <laughs> köpeği yatmış, uyuyor. Saldırmadıkları sürece, tek tek oldukları sürece bir sorun yok zaten. Ama kalabalık oldukları zaman bir de aç kalırlarsa saldırabiliyorlar. E, nasipse inşallah bir on gün kalacağım burada. Ondan sonra yavaş yavaş Almanya'ya dönüyoruz. Seneye kadar inşallah Mayıs başına kadar Almanya'da olacağım. Tabi araya bir şey girmezse, bir yaramazlık olmazsa. Bunu zaten bütün Türkiye'den biliyorsunuz. Fındık fıstıkçı.
Evet, havuz normal su olurdu ama su yok. Normal aşağıda büyük bir havuz daha var. Belki orada vardır. Biraz şöyle bir su şınkırdısı duyalım. Hava çok sıcak. Şu anda inanın otuz beş derece kesin vardır. Ee, bir de nemli. Hani işin sıcağı başka, bir de nem başka. Karadeniz'de böyle nem yoktu. En azından tabii sahil kesimleri nemli de köyde <laughs> yoktu diyeyim. Akşamları en son bayağı serin, artık üstümüze çarşaf veya yorgan çekiyorduk. Geceleri on dört on beş dereceye kadar düşüyordu. Evet. Gezmeye devam ediyoruz. Anlatamadığım yerlerde, anlatmadığım yerlerde inşallah atmosferi izleyin. Böyle kesmeden devam yürüyoruz. Yürüyeceğiz. Aha, bu havuzda su var. Normal yukarıdakinde de olurdu. Ben en son yanlış hatırlamıyorsam bir sene önce geldim buraya. Bir seneden beri gelmedim. Hatta bir seneyi geçti galiba. Yine böyle bir e, Ekim, Kasım ayı falandı. İşte gördüğünüz gibi her yerde olan terlik, ayakkabılar, fake markalar her yerde olduğu gibi burada da var. Çay içmek için şurası uygun. Normal yerliler, esnaflar buralara oturuyor. Bir de arka taraflara doğru var. Evet. Tabii burada yabancı turist şu anda fazla yok. Herkes deniz kenarında büyük ihtimalle. Dün Konyaaltı plajındaydım. Orada oturduk. Bayağı kalabalıktı. Hava sıcak. Deniz de bayağı sıcaktı galiba. Ben denize girmiyorum da. Plajlar kalabalıktı gerçekten. Kısa bir video yaptım. Instagram, Facebook'a koydum. İnşallah ağırlıklı olarak bu sefer böyle kısa videolar yapacağım. Evet, burası da büyük havuz. Şuradaki Santras Cafe ben ilk geldiğimde, tabi anlattıkları da doğruysa bilmiyorum da, ilk geldiğimde Santra Alman ismi. Hani işletmecisi veya isim Alman sanmıştım.
E, meğer oturup çay içip yemek yedikten sonra öyle bir sordum. Şimdi yanlış söylemeyeyim çünkü beş sene falan oldu. Ya Adıyaman'ın ya Elazığ, Erzincan, orada bir yerde Sandra diye bir ya köy ya ilçeymiş. Yani Sandra, Alman bayan Sandra ismine atıf değil. Böyle geldiğiniz zaman ara sokaklara da bakın, bir şey yiyeceksiniz. Genellikle oralarda hem daha kaliteli oluyor hem daha lezzetli oluyor. Kuyumcular Çarşısı. Kaç kere geldim buraya, daha hiç girmedim. Girmem de zaten <laughs> galiba çünkü işim olmaz. Evet, Kızılay'ımız. Normalde burası kan bağışlayıcıyla, kan bağışlayıcılarla dolu oluyor. Bugün görevli de yok. Bilmiyorum, belki hava sıcak ondan olabilir. Akşamüstü gelirler büyük ihtimalle. Evet, Türkiye'de nadir arabaların yayaya yol verdiği, lambalara riayet ettiği caddelerin birine geldik. O da burası. Evet, şimdi yeşil yanlı gördüğünüz gibi arabalar duruyor. Evet, duruyor dedim. Bu sağdaki biraz bir sabırsız. Şöyle bir geriye bir tane göstereyim. Evet. Burada da çok çok kuyumcu var. Bu Old Pazar yazan yerde şu arası. Bilenler biliyor. Yine fake ürünler alabiliyorsunuz. Turizm yerleri zaten hep böyle. Yavaş yavaş Saat Kulesi'nin oraya varıyoruz. Şimdi buradan ee, bizim Mısırcı arkadaşa, Güzelkent'teki Mısırcı arkadaşa, ismi dilimin ucunda ya, yemin ediyorum aklımda. Kusura bakma kardeş, vallahi aklımdasın. Oo maşallah.
Aklımdasın. Oraya kadar geldin, Saat Kulesi'ni göstermedin demişti.
Benim başım çok fena ağrıyor ya. Keşke sabah.
Şimdi oraya kadar gidiyoruz. İnşallah. Az kaldı. Ya şu güzel baklavaları size göstereyim. Ben yiyemiyorum. Şöyle. Çok lezzetli gözüküyor. Bana yasak. <laughs> Oo, pastalar da aynı. Süper gözüküyor ya. Ama dedim ya, bana yasak. Gelatte dondurmacı. İşte fiyat mesela üç yüz otuz lira diyor. Bu fiyatlar yazıyor. üç yüz elli, üç yüz yetmiş. Piyasadaki dondurma fiyatlarını bilmiyorum. Burası da böyle güzel bir yer. Öyle. Evet, geldik Saat Kulesi'nin yanına. Saat Kulesi burası kardeş. Burası böyle bir meydan. Buradan aşağısı Kaleiçi. Yani talep olursa, bu video izlenirse şayet e, orayı da çekeceğim. Geçen sene çektim. Çekemezsem geçen seneki video bakabilirsiniz. Ama yine de kısa böyle ta on üç buçuk dakika olmuş. Fazla uzun değil. Böyle kısa oraya kadar yürüyeceğim. Yukarıdan da olsa Eskişehir'i size göstereceğim. Evet. Atmosfer güzel, hava sıcak. Nostaljik tramvay. Şimdi ben karşıya geçecektim. Bunlar durdu. Bildiğiniz normal e, kartla, yani ücretli olarak bu tramvaylara biniyorsunuz. Normal hat çalışıyor bu. Buradan Konyaaltı plajın başına kadar gidiyor yanlış hatırlamıyorsam. O zaman ben de buradan doğru geçeyim.
Hava sıcak. Allah'tan biraz böyle bir rüzgar esiyor. O biraz serinletiyor. Evet, buradan aşağısı Eskişehir, Kaleiçi. Dediğim gibi bu video izlenirse, talep olursa Eskişehir'i de çekeceğim. Ama kısa videolar zaten yapacağım inşallah. Evet, karşıda dağlar, Akdeniz. Buradan bu kadar gözüküyor. Evet dostlar, şimdilik buraya kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Instagram ve Facebook'a da beklerim. Orada bu sıralara daha fazla kısa video yüklüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.